Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları, güncel fiyatları ve indirimleri nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım A yüz birde bu hafta neler var hep birlikte. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Omo'nun e, renklileri için şu şekilde beş buçuk kiloluk e, toz deterjanı var. E, fiyatı iki yüz altmış yedi lira elli kuruş ve Omo toz deterjan var. Bu da beş buçuk kilo. Bu da e, beyazlar için fiyatı iki yüz altmış yedi lira elli kuruş. Tursil var. Şöyle bir buçuk kilo. Fiyatı ise yetmiş iki lira. Ve burada da Ariel toz deterjan var dört kilo. E, renklilere özel fiyatı iki yüz seksen, pardon iki yüz elli sekiz lira doksan kuruş. Ve Bingo'nun toz deterjanı var. Bu da beş buçuk kilo. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Ve e, Alo toz deterjan var dört kilo. Bunlar hem renkliler hem beyazlar için. Fiyatı iki yüz yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş. Asperos sarı güçler var şu şekilde. Ee, bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ve Asperos'un mavi gücü de var bu şekilde. Bunların da fiyatları altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve Mis markasının şu şekilde Arap sabunu var. Ee, bunun da bir litrelik fiyatları ise kırk lira ve Sir markasının şöyle çok amaçlı temizleyicisi var. Fiyatı ise otuz beş lira. Cif markasının yüzey temizleyicisi var jel olarak. Fiyatı ise şu anda indirimde elli beş liradan kırk dört liraya düş, kırk beş liraya düşmüş. Ve Çiçeğin markasının tüm yüzey temizleyici var. Şu şekilde bu da jel. Fiyatı ise otuz lira ve Cif markasının da e, bu şekilde banyo ve mutfak krem temizleyicisi var. Fiyatı ise elli iki lira ve Çiçeğin markasının şöyle mutfak veya sökücü var. Şu şekilde e, fiyatı yirmi bir lira yirmi beş kuruş. Ve burada da şöyle e, Cif markası Ultra Hız bu şekilde e, yağ sökücü ve kireç sökücü var. Bu da şu anda indirimde elli beş liradan kırk beş liraya. Ve Cif markasının banyo spreyi var. Şu şekilde fiyatı kırk beş lira yetmiş beş kuruşta otuz dört lira. Fairy Power mutf-, e, bulaşık mutfak için bu şekilde sprey var. Bunun da fiyatı yüz yirmi dört lira. Ve e, Sirkel'in var. Yüzey temizleyici yedi yüz elli milimlik fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Ve e, burada da şöyle göstereyim. Fırın ocak temizleyici var. Bunlar da beş yüz milimlik oluyor.
E, fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Çiçeği markasının da şöyle pas ve kireç sökücü var. Fiyatı yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Bunlar bir litrelik oluyor. Ve Çiçeğin markasının yüzey temizleyicisi var. Fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Ve Bingo Oksijen var. Ee, bu da şu anda otuz beş lira. Bu da yedi yüz elli milimlik ve burada da Domestos var. İki farklı çeşidi. Fiyatı otuz dokuz lira. Çiçeğin markasının Domestos'u var. Şu şekilde. Ee, Ultra çamaşır suyu fiyatı yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş ve Çiçeğin markasının krem temizleyicileri var. Amonyaklı, müge çiçeği ve limonlu, fiyatları yirmi yedi lira. Evet, burada da Çiçeğin markasının çamaşır suları var. Ee, üç bin yedi yüz kırk milimlik fiyatı kırk dört lira ve A B C dört litrelik var. Fiyatı yüz sekiz lira. Domestos var. Ee, bunun da fiyatı yüz on beş lira. Ve Çiçeğin markasının Domestos'u var. E, fiyatı ise yetmiş yedi lira elli kuruş. Ve burada da şöyle Porçöz e, kireç sökücü var. E, fiyatı kırk beş lira bir e, fiyatı var. Bunlar bir litrelik oluyor. Evet, burada da Tursi toz deterjan var. E, bu da yedi buçuk kilo, fiyatı ise iki yüz altmış sekiz lira. Alo toz deterjan var. on kilo renkliler ve beyazlar için fiyatı üç yüz elli lira. Peros e, toz deterjan var. Bunlar da renkliler için fiyatı ise iki yüz sekiz lira ve A B C toz deterjan var. sekiz kilo fiyatı iki yüz otuz dokuz lira ve Rinso var. sekiz kilo fiyatı ise iki yüz yetmiş yedi lira. Pardon, iki yüz yetmiş dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Persil toz deterjan var. dört kilo fiyatı ise iki yüz altmış dokuz, pardon, iki yüz elli dokuz lira ve burada da şöyle Omo'nun toz deterjanı var. beş buçuk kilo. Bu da e, ne kadarmış? Evet, fiyat iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle Çiçeğin markasının e, toz deterjanı var. Bunların da e, fiyatı ne kadarmış bir bakalım. Fiyatı yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, bunun da fiyatını yanlış söyledim. E, altı kilo iki yüz doksan dokuz lira ve Persil'de e, iki yüz kırk lira bir fiyatı var. Yumoş var bu şekilde. Toz deterjan, e, sıvı deterjan fiyatı yüz elli, yüz elli lira bir fiyatı var. Evet, burada da Tursil toz deterjanlar var. Fiyatları ise yüz elli iki lira bir fiyatı var ve Persil var bu şekilde. E, Ariel toz deterjan fiyatı üç yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bu da dokuz kilo oluyor.
Evet, burada da şöyle Omo'nun sıvı deterjanı var. Fiyatı yüz elli üç lira ve e, Çiçeğin markasının şöyle e, çam yumuşatıcıları var. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş. Bunlar üç litrelik oluyor. E, Lavanta Gül ve Sensitin A B C sıvı deterjan var. E, fiyatları ise yüz on dokuz lira. Rinso'nun sıvı deterjanı var. Bunlar da şu anda indirimde üç litrelik, fiyatı yüz kırk dokuz lira elli kuruştan yüz on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Çiçeğin markasının yumuşatıcıları da indirimde elli altı lira elli kuruştan e, kırk yedi lira elli kuruş ve Vernel yumuşatıcılar var. Fiyatları seksen beş lira elli kuruş. Bingo'nun yumuşatıcıları var. üç farklı çeşidi var arkadaşlar. Şu şekilde. E, fiyatları ise doksan dört lira ve Yumoş var. Şu şekilde e, hanım eli fiyatı doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve burada da Perwoll e, Peros sıvı det-, e, yumuşatıcı var arkadaşlar. Bunların da fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş bir fiyatı var. Bunun da böyle üç farklı çeşidi var. Ve burada da A B C e, yumuşatıcı var. Fiyatı ise yetmiş bir lira elli kuruş ve Persil sıvı deterjan var. Fiyatı yüz elli üç lira bir fiyatı var. Ve Finish leke çıkarıcı var. Fiyatı yüz yirmi lira. E, Calgon var, kireç önleyici. Fiyatı seksen lira. Ve e, burada da şöyle çamaşır sodası var şu şekilde. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Omo toz deterjan var bir buçuk kilo, fiyatı doksan yedi lira elli kuruş. Ve Ariel var, e, yüz dokuz lira. Bu da bir buçuk kilo, e, bu şekilde. Evet, burada da Persil altı buçuk kiloluk toz deterjan var. Fiyatı yüz seksen lira. Ve burada da e, Perwoll'ün sıvı deterjanı var. Fiyatları ise e, iki yüz lira bir fiyatı var. Ve burada da Bingo'nun şu şekilde sıvı deterjanları var arkadaşlar. E, fiyatı yüz doksan yedi lira. Bunlar üç litrelik oluyor. Ve Vernel'li yumuşatıcılar var. beş. Bunlar da e, üç kilo seksen altı lira elli kuruş. Bingo Soft yumuşatıcı var. Fiyatı ise yüz yirmi yedi lira bir fiyatı var. Etmis markasının da şöyle e, bulaşık deterjanı var. Fiyatları ise kırk lira ve Fairy'nin bulaşık deterjanı var. Şu şekilde. Bunlar iki bin altı yüz milimlik, fiyatı ise iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var ve Pril bulaşık deterjanı var. E, üç yüz on beş lira bir fiyatı var kırklı ve Finish Quantum tabletler var otuzlu. Fiyatı yüz seksen beş lira bir fiyatı var ve Finish Platinum tabletler var. Ee, bunlar da otuz üçlü. Fiyat iki yüz yetmiş altı lira ve Fairy'ler var şu şekilde. Bunlar da e, üç yüz yetmiş dört lira yirmi beş kuruş. Bunlar da otuz ikili ve Fairy orijinal. Bunlar da ellili olarak satılıyor. Fiyatı üç yüz yetmiş yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da Brit E, tablet, bulaşık tabletleri var. Bunlar da elli şu anda indirimde. doksan iki lira elli kuruştan yetmiş yedi liraya. Ve Finish Quantum e, Plus var. Evet, bunlar da altmışlı olarak satılıyor. Fiyatı beş yüz otuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da seksenli olanı var. Finish'in e, fiyatları ise beş yüz on beş lira bir fiyatı var ve Fairy var. Şöyle losyonlu. Fiyatı altmış yedi lira ve Fairy'nin bu şekilde de e, bulaşık deterjanı var. Fiyatı altmış bir lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var ve burada da e, Fairy var arkadaşlar bu şekilde. Fiyatı ise doksan iki lira, pardon Pril e, bulaşık deterjanı fiyatı doksan iki lira ve Pril'in losyonu var. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı var. Fiyatı yirmi dört lira elli kuruş ve burada da Pril e, bulaşık deterjanı var. Fiyatları ise yüz altmış lira dört litrelik. Asperos yüzey temizleyicisi var. Fiyatı yetmiş lira. Evet, burada da Fairy'nin e, bulaşık pa- makine parlatıcısı var. Fiyatı yüz yirmi, yüz yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Bulaşık makine parlatıcısı var Finish'in. Fiyatı altmış lira ve Çiçeğin markasının bulaşık e, temizleyicisi var. yirmi yedi lira arkadaşlar. Ve burada da e, Brit'in parlatıcısı var. Fiyatı yirmi lira ve tuzu var. Şu şekilde fiyatı on yedi lira elli kuruş. Finish'in özel tuzu var. Fiyatı altmış lira. Ve Mark makine temizleyicisi var. Fiyatı altmış lira. Evet, Aquin markasının bu, e, şöyle beyaz sabunu var. Fiyatı kırk dört lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Ve Dalan markasının şöyle sabunları var arkadaşlar. Beyaz sabun fiyatı ise altmış beş lira. Ve Dalan'ın şekilde zeytinyağlı olanı da var. Bunun da fiyatı aynı şekilde e, ne kadarmış? altmış beş lira. Ve Duru markasının şöyle e, duş sabunları var. Fiyatları yetmiş beş liradan kırk dokuz lira. Ve Dalan markasının katı, e, katı güzellik sabunları var. Şu şekilde fiyatları kırk beş lira. Aquin markasının da sabunları var arkadaşlar. Katı güzellik sabunu. Fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Ve burada da Dove markasının sabunları var. E, fiyatı otuz iki lira elli kuruştan yirmi dört lira. Ve Duru markasının da sabunları var. Fiyatı seksen lira elli kuruş. Aquin markasının köpük sabunu var. Fiyatı otuz bir lira. Ve Aquin markasının vanilyalı şöyle e, farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları ise yirmi üç lira yirmi beş kuruş. Aquin markasının da sıvı sabunları var. Fiyatları otuz sekiz lira elli kuruş ve Fax e, sıvı sabunlar var. Bunlar da üç litrelik. Fiyatları altmış beş lira ve İpek markasının şampuanları var. Fiyatları elli iki liradan kırk beş liraya. Clear şampuanlar e, fiyatı doksan iki lira elli kuruş ve Ensev şampuanlar var. Fiyatı yüz on lira. Elidor şampuanlar var. Fiyatı seksen bir lira elli kuruş ve Dove markasının şampuanları var. Fiyatları doksan altı lira elli kuruş. Blendax şampuan çeşitleri var. Fiyatları seksen dört lira yetmiş beş kuruş. Ve burada da Duru markasının şampuanları var. Fiyatları altmış beş lira bir fiyatı var ve Pantene şampuanlar var. Fiyatları seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Head and Shoulders şampuanlar var. Fiyatı yüz altı lira elli kuruş. Ve burada da Gris markasının şampuanları var. Fiyatları yüz yirmi lira. Ve Hobby markasının şampuanları var. Fiyatı kırk yedi lira. Ve İpek markasının da saç kremleri de indirimde şu anda elli iki liradan kırk beş liraya düşmüş ve Elidor saç kremleri de indirimde. Fiyatı yüz dokuz lira elli kuruştan seksen dokuz lira elli kuruş ve Pantene'in de saç kremleri indirimde. Fiyatları pardon indirimde değil, seksen sekiz lira. Gris sıvı saç kremi var. Şu şekilde yüz dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.